Merhabalar. Bugün terbiyeli sulu köfte yapacağız. Tarifimize geçmeden önce sizden ricam videoyu beğenip altına bir yorum yaparsanız çok memnun olurum. Video beğenileriniz ve e, yorumlarınız çok önemli. Çünkü e, YouTube o zaman daha çok öneriyor ve daha çok üst sıralara çıkarıyor. Şimdi tarifimize geçelim. Burada iki yüz elli gram kıymam var. Bir fincan pirinç. Pirincimi e, ılık suyla biraz beş dakika ıslatacağım ve bir fincan da ince bulgurum. Pirincimi ıslatıp geliyorum. Pirincimiz ıslanırken boşa geçirmeyelim zamanımızı. Bir tane büyük boy havuç. Kabuklarını böyle ben bıçağla böyle kazıyarak soyuyorum. Dış kabuğunu. Diğer türlü çok derin soyulduğunu düşünüyorum. Ve biliyorsunuz genelde bu tarz şeylerin vitaminleri dış kabuğuna yakın yerlerde. Ve suyun içine atıyorum buraya. Ve bir tane de büyük boy patates. Patatesimizi de soyduk. Beklerken kararmasın diye onu da suyun içine koyduk. Şimdi pirincimize bir bakalım. Pirincimizin suyunu süzdük. Bulgurla da karıştırdık. iki yüz elli gram kıymamıza bir fincan bulgur, ince bulgur, bir fincan da pirinç katıyoruz. Ve terbiyesi için normalde ben köftelere yumurta kullanmıyorum. Ama terbiyesi için sarısını kullanacağım. Beyazı da ziyan olmasın diye beyazını köfteye kullanacağım. Terbiyesi için de sarısını böyle ayırdım. Kurumasın diye şöyle küçük bir saklama kabına koydum. Yumurtayı bir kenara alıyoruz. Ve içine yarım tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon ve acı oranı sizin isteğinize bağlı ve pul biber. Şimdi bunları iyice yoğuracağız.
Bir beş dakika iyice yoğurduğumuz hamurumuzu dinlenmeye alıyoruz. Dinlendirmezsek e, köfteler haline getirirken biraz zorlanırız. Dinlenmesi lazım. Hamurumuz dinlenirken biz havucumuzu ve patatesimizi doğru doğrayalım. Geri tekrar ortadan bir daha bölelim. Şimdi tekrar şöyle fazla büyük olmayacak şekilde küp küp doğruyoruz havuçlarımızı. Şu büyüklükte, fazla büyük değil, şöyle doğrayacağız. Evet, havuçlarımızı doğradık. Şimdi patateslerimizi şöyle bir buçuk santim genişliğinde halkalara ayıralım. Tekrardan şöyle bunları da küp küp havucu doğradığımız büyüklükte şu şekilde doğrayalım. Bunu havuca katmıyoruz. Evet. Patateslerimizle havuçlarımızı aynı anda eklemeyeceğimiz için ve beklerken de kararmasın diye tekrardan doğradıktan sonra ayrı kapta suyun içine bırakıyoruz. Tenceremizi ocağa aldık. Altını açtım. Yüksek, e, büyük gözün orta ateşinde. Yüksek ateş olmasın. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ve havuçlarımızı atıyoruz. Havuçlarımızın rengi yağa çıkıncaya kadar kavuracağız.
Havuçlarımız iyice kavruldu. Rengini de verdi yağına. Bu aşamada bir kaşık da tereyağı ekliyorum. Tereyağımız da eridikten sonra çiğ kokusu çıkan tereyağımızdan sonra patateslerimizi ekliyoruz. Ve şöyle bir bardak da bezelyemizi ekliyoruz. Şöyle bir çevirelim. Şöyle bir bunlarla da bir kavrulsun. Bu aşamada baharatlarını ekliyorum. Tuzunu eklemeyeceğim. Pul biber, acı oranı sizin isteğinize bağlı. Biraz kimyon, yarım çay kaşığı kadar da karabiber. Tuzunu sonra ekleyeceğim, terbiyesi kesilmesin diye. Patatesler renk değiştirip bezelyeler, patates, havuç tekrardan bir kavrulduktan sonra bir buçuk litre sıcak su koyuyorum. Kavurarak yaptığımız yemeklere soğuk su koymuyoruz. Altını burada açalım biraz. Kaynamaya başlayınca altını kısıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Dinlenen hamurumuzu yanımıza şöyle bir kapta su aldık. Fazla değil. Köftemizin harcını şöyle tekrardan bir elden geçiriyoruz. Fazla değil. Elimizi hemen üç parmağımızı batırıp şöyle elimizi nemlendiriyoruz. Zaten yumuşak bir hamur oluyor. Köfte ve patatesleri doğru köftemizi patates ve havuçların <laughs> büyüklüğünde köfteler yapacağız. Şöyle ne küçük, ne çok küçük, ne çok büyük, şu şekilde parçalara ayıracağız.
Şöyle de yuvarlayacağız. Şöyle bu büyüklükte köfteleri yapıp iç malzememiz pişene kadar biz de köftelerimizi hazırlayacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum mutlaka yapın. Köftelerimizi de hazırladık. Terbiyemiz için de yumurtanın sarısını ayırmıştık. Şöyle bir kaşık un ve bir kaşık da yoğurt. Eğer yoğun bir terbiye olsun istiyorsanız bu karışımı yoğurda bir kaşık daha yoğurt ekleyebilirsiniz. İyice karıştıralım, topaklanmasın un. Topakları gidinceye kadar iyice karıştıralım. Yumurta sarısı bir tane, bir kaşık un, bir kaşık yoğurt. İyice çırptık. Terbiyemiz de hazır. Köftemiz de hazır. Bir bakalım ocağın üstündeki ne alemde. Bir tane havucumuzdan, bir tane de patatesimizden alalım. Pişme durumunu şöyle bir çatalla, çok güzel. Oo, hamur gibi olmuş. Çok güzel. Ve bu aşamada köftelerimizi atalım. Köftelerimizi kolayca atabilmemiz için kendi suyundan şöyle köftelerimizin üstüne dökelim. Kendiliğinden akıp inecektir. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Köftelerimizi attık. Burada altını biraz açalım. Köfteler kaynamasını durdurduğu için kaynamaya başlasın tekrardan.
Kaynamaya başlayan köftemize terbiyesini ekleyeceğiz. Köftelerimiz de havalandı biraz. Biliyorsunuz çiğken dibine çöker, piştikçe yüzüne çıkar. Suyundan alıyoruz. Terbiyemizi eşit sıcaklığa getirmeye çalışacağız. Ve yavaş yavaş karıştırarak ekliyoruz. Tuz veya limon koymadım. Yoğurt olan terbiyelerde tuz ve limon yoğurdun kesilmesine sebep olur. Bu aşamada altı da yüksek olsun. Kaynaması durmasın. Şöyle bir beş dakika kaynayacak. Terbiyemiz, köftemiz ve diğer malzemelerimiz birbirine iyice özlenip birbirine lezzetini, tadını verene kadar beş dakika kaynayacak. Bu arada ben köfte yemeklerimde köfteleri ekledikten sonra ağzını kapatmıyorum. Ağzını kapattığımız zaman çok coşkulu da kaynarsa köftelerimiz dağılıyor. İndirmeye yakın şöyle bir tatlı kaşığı da tuz atıyorum. Tuz oranı, acı oranı, baharatlar oranı her kişinin kendi damak zevkine bağlı. İstediğiniz kadar azaltabilir, istediğiniz kadar artırabilirsiniz. İyice pişen ve köpüklenmesi de yok olan böyle sulu yemeklerde yemekleri pişirirken bir köpüklenir. O köpüklenme bittiğinde yemeğin kıvamı ve pişme oranı tamam demektir. Burada altını kapatıyorum. Altını kapatıyorum. Yemeğimin de ağzını kapatıyorum. İlk sıcağı çıkıncaya kadar bir beş dakika dinlendiriyorum. Evet. İlk sıcağı çıkıncaya kadar da dinlendirdiğimiz yemeğimizi servise hazır. Her şeyi çok güzel olmuş. Terbiyesiyle şu anda burada olup tatmanızı isterdim.
Evet. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Ben şöyle limonlu yanına koyuyorum. İsteyen limonlu, isteyen limonsuz tüketebilir. Yapıp yiyeceklere şimdiden afiyet olsun.